Ben bu mücadeleyi, burada da bir şifre var yine, inşallah onu da açıklayacağım bir dahaki programlarda. Ben bu mücadeleyi son nefesime kadar yarıda bırakmayacağım. Recep Tayyip Erdoğan'ı yalnız bırakan kendi payına şerefsizdir, namerttir. Her ne olursa olsun. Cumhurbaşkanım Tayyip Erdoğan'ın, devlet başkanım Tayyip Erdoğan'ın yanındayım. Atatürkçü, İslamcı, sağcı, solcu, Sünni Alevi, Türk, Kürt tanımıyorum. Bir İslamcı olarak bunu söylüyorum. FETÖ'yle mücadele eden, genel ahlaka bağlı herkesle işbirliği yaparım, yapmalıyız. Milletimiz tek vücuttur. Bölücülük bitmiştir. İnşallah bundan sonrasında bu ülkenin düşmanlarının, Türkiye düşmanlarının nasıl rezil ve zelil hale getirileceğini hep beraber izleyeceğiz.
Kendi payına Tayyip Erdoğan'ı korumaktan milimetre geri kaçan şerefsiz soysuzdur. Çocuğu yüzüne tükürsün. Tayyip Erdoğan'ın şahsıyla bir işimiz yok. Bir kuruş gelirimiz yok. Hatta ve hatta şu değiştirmediğim medeni kanundan dolayı çektiğimizin de haddi hesabı yok. Ben ve bütün ailem Tayyip Erdoğan ve onun ümmeti olduğu Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın davası için kurbanız hepimiz. Siz de öylesiniz, hepimiz öyle. Allah Recep Tayyip Erdoğan'a uzun ömür versin. Allah Tayyip Erdoğan'ın yanında olan kim varsa uzun ömür versin ve güçlendirsin. Sizden bizden bahsediyorum, aynen öyle. Değerinizi bilin. Kıymetinizi bilin lütfen. Ben ahdettim. Üç kızım üç oğlum var. Recep Tayyip Erdoğan'ın da, sancaktarlığını yaptı dava için eğer bu canım burada duracaksa ben her gün zul addederim bunu. Gelin ve alın o gece attığınız pusudan elli tane daha atın. Allah kime yazdıysa kime verdiyse orada bir nokta sekiz milyarın ümidi var. Bize destek olmanızı istiyorum. Oyunu bilin ve lütfen bu videoları çokça paylaşın. Hatta adımı ağzınıza almayın, dinleyin, siz anlatın. Gönüllü olarak bizim bütün videolarımızın hani izleyip de iyi yerlerini bize göndermenizi istiyoruz. Bunların tamamını bilgi et analiz merkezi nokta com'a gönderebilirsiniz ve sizden desteklerinizi bekliyoruz. Bizi zorda koymayın. Eğer siz bizi desteklerseniz bizim sesimiz bütün Türkiye'ye duyulursa artık bütün Türkiye yavaş yavaş bazı şeyleri anlar. Lütfen analiz merkezi nokta com'a girin. analiz merkezi nokta com. Buraya girin. En üstte destek olun linki var. Ee, oraya tıklayarak da bize destek olabilirsiniz. Niçin destek istiyoruz? Bilmeyenler için söylüyorum. Bizim patronumuz yoktur. Bizim patronumuz olsaydı ben böyle konuşamazdım. O bana emir verebilirdi. Benim patronum yoktur. Ben sadece Recep Tayyip Erdoğan'ı severim. Onu desteklerim. Kelimemle desteklemem. Canımla desteklerim. Ölümüne desteklerim. Ama ona oy verip de ben bunun altına yatmam. Yani nasıl olsa Rabbim, ben ona oy verdim. Ben biliyorum ki Rabbim bana her şeyimden soracak. Sadece verdiğim oydan değil, vermediklerimden de soracak. Sadece yaptıklarımdan değil, yapmadıklarımdan da soracaktır bana Rabbim. O yüzden ben benim elimden gelenin çok daha fazlasını yapmak zorundayım.
Hepinizi Rabbime emanet ediyorum. Allah sizi sevsin, sevdirsin ve sevindirsin. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın duasıdır. Sizi bu duayla Rabbime emanet ediyorum. Bizden duanızı esirgemeyin. Allah'a emanet olun.